Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on altıncı bölümünden Poyraz ve Haziran'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Dizinin on altıncı bölümü Salı günü Star T V ekranlarında yayınlanacak. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.